Göre göre. Bak yavrum.
Yol yarıya kadar yıkılmış. Evimiz tehlikede şu anda. Biz bayramı nasıl geçireceğiz? Çoluk çocuk ne olacağız?
Üsküdar'da bir caminin temel atma çalışmaları sırasında göçük oldu. Yolun bir kısmı çöktü. Mahalleli geceyi sokakta geçirdi.
İki çocukla çıktım sokağın ortasında, bu saate kadar dışarıdayım. Ben ne yapacağım bilmiyorum.
Balkona çıktım şöyle bir baktım. Bir, bir bina şöyle bir oynadı. Ondan sonra cart dedi, bunlar aşağı indi. Kazık çakılmazsa, yağmur yağarsa bu bina, bu bina olduğu gibi aşağı iner.
Dün akşamdı. Saç levhalar yıkıldı. Yol büyük bir gürültüyle çöktü. Mahalleli panik yaşadı. İki hafta önce Kuruçeşme Camisi yıkıldı. Yerine yenisi yapılacak. O yüzden de alanda kazı çalışmaları başladı. Dün akşam saatlerinde ise o kazı çalışmaları sırasında bulunduğumuz bu sokaktaki yolun bir bölümü çöktü.
Bu yol devamlı arabaların, yayaların gidip geldiği bir yoldur.
İddiaya göre kazı çalışmaları sırasında iyice derine inildi ve derine inilmesiyle birlikte yolun altındaki toprak da kaydı. O toprak kaydığı için de yolun bir bölümü çöktü ve bu sırada hemen yanındaki binada sallandı.
Bütün inşaatlara kazık beton yapıyorlar. Buraya niye kazık beton yapmadan bu vaziyete getirdiler? Şurada yolda insan olsaydı veya araba olsaydı ne olurdu?
Yolun her iki tarafı saç levhalarla çevrildi. Sokağa giriş yok. Çöken yolun üzeri de naylonla kapatıldı. Bayram nedeniyle inşaatta çalışmada durdu. Bahçe duvarında çatlaklar oluşan bina sakinlerinin tedirginliği ise devam ediyor. Geçmiş olsun. Geceniz nasıl geçti?
Teşekkür ederim. Hiç uyumadım. Çantam da hazır.
Korktunuz.
Hazır. Evet, çok sallandı evler.
İnşaatta herhangi bir tabela da yok. Yüklenici firmada belli değil.
Çok korktuk. Valla gece uyku uyumadık. Hiçbir yetkili, bir tabela, hiçbir şey yok.